ضاقت الدنيا ارتحلنا عاليا، لسنا الذين على الحياة نضام، نرقى جموعا كل يوم للسماء حتى يقال عن
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve men tebi'ahu bi ihsan ila yevmiddin. Amin. Thumme amma ba'd. Değerli Müslümanlar, kıymetli kardeşlerim, Allah nasip ederse bu Ramazan'da beraber olacağız. İnşallah birkaç tane video çekmeye çalışacağız. Ramazan'la alakalı, Ramazan'ın bereketiyle alakalı, belki Kadir Gecesi'yle alakalı. Rabbim bize bu ameli kolaylaştırsın inşallah. İstiyoruz ki Ramazan'la alakalı biraz böyle e, Ramazan'ın içeriğiyle alakalı nasihatleşmiş olalım. Bu ayın faziletiyle alakalı birkaç bir şey söyleyelim. Bugün inşallah ilk derste e, Ramazan ayıyla alakalı birkaç bir şey anlatacağım. <clears throat> Kıymetli Müslümanlar, sizin de malumunuzdur ki Allah'ın bir sünneti, Allah'ın bir kuralıdır. Allah Teala bazı yerleri bazı yerlerden, bazı insanları bazı insanlardan ve bazı zamanları da başka bazı zamanlardan üstün kılmıştır. Bu Allah'ın bir kuralıdır. Biz hadis-i şeriflerde okuduğumuzdan okuduğumuz kadarıyla şunu biliyoruz ki Peygamber Efendimizin mescidinde kılınan namaz diğer bütün yerlerde kılınan namazdan Mescid-i Haram hariç bin kat daha faziletlidir. Mescid-i Haram'da kılınan namaz ise onun dışında kılınan bütün yerlerdeki namazlardan yüz bin kat daha ecir sahibidir. Demek ki Allah Teala ne yaptı? Allah Teala Mescid-i Haram'ı, Kabe'yi ve oradaki etrafındaki yerleri dünyadaki en kıymetli, en şerefli yer kıldı. Normalde bizim için oradaki bir kara parçasıyla Türkiye'deki ya da herhangi bir yerdeki bir kara parçası eşitti. Allah oraya bir kıymet, bir değer atfedince orası ne oldu? Orası kıymetli oldu. Mesela taşlar, her taş eşittir, her taş aynıdır. Hepsinin yüzeyi üç aşağı beş yukarı birbirine yakındır. Bizim için hiçbir tanesinin diğerinden üstünlüğü yoktur. Ama Hacer-ül Esved böyle değildir. Ömer radıyallahu anhu Kabe'ye gittiğinde Hacer-ül Esved'i öptüğünde şöyle bir ifade kullanıyor. Diyor ki inni a'lemu enneke le hacer. İnni a'lemu enneke hacerun. Ben biliyorum ki sen bir taşsın. La tedurru ve la tenfa. Zarar vermezsin, fayda vermezsin. Ve levla enni ra'eytun nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme yukabbiluke ma kabbeltuke. Ben eğer peygamberimizin seni öptüğünü görmeseydim seni öpmezdim ki. Yani sen benim için sadece bir taşsın. Sen zarar vermezsin, fayda vermezsin. Herhangi bir taş gibisin. Ama peygamber seni öptü. Bize seni öpmeyi bir sünnet olarak bıraktığı için ben seni öpüyorum. Demek ki kıymetli Müslümanlar, peygamber veyahut da Allah Teala bir şeye bir e, kıymet verince, bir şeye bir değer verince o artık kıymetli oluyor. Bazı zamanlar da aynı şekilde bazı zamanlara göre daha üstündür. İşte inşallah yakın zamanda içine gireceğimiz Ramazan ayı da bunlardan bir tanesidir. Allah Teala bu aya, Allah Teala bu otuz güne öyle bir rahmet, öyle bir bereket indirmiştir ki hiçbir ayda bulunmayan, hiçbir günlerde bulunmayan güzellikler, rahmetler, bereketler bu ayda vardır. Şimdi gelin inşallah biraz bu ayla alakalı birkaç bir şeyden bahsedelim.
Evvela Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, şunu söyleyelim biz. Ramazan geldiği zaman bir çocuk gibi sevinirmiş, müjdelenirmiş ve bütün Müslümanları Câekum Ramazan şehrun mübarek. Ramazan size geldi, o ne mübarek bir aydır diye Müslümanları müjdelermiş. Yani insan normalde ne geldiği zaman müjdelenir? Sevdiği bir arkadaşı gelince ya da diyelim ki ona bir hediye verilince sevinir, mutlu olur, insanları müjdeler ya. Ya da mesela adamın bir çocuğu olur, ebe gelip onu müjdeler ya. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de bu ay için ne yapıyor? Sahabeleri müjdeliyor. O yüzden alimlerimiz diyorlar ki sırf bu hadisten dolayı, yani Peygamber Efendimiz sahabeleri böyle müjdelediği için diyorlar ki Müslümanların birbirleri arasında tebrikleşmesi caizdir. Yani mesela diyelim ki Ramazan ayı geldi, ben arayıp da falanca arkadaşımı abi bu ay geldi mübarek olsun diye onu kutlayabilirim. Nasıl ki biz bayram geldiği zaman birbirimizi arıyorsak bayramınız mübarek olsun diye, aslında biz ne yapmamız lazım? Bu ayın başında geldiği, bu ayın başı geldiği zaman birbirlerimizi arayıp ya da birbirimizi bir yerde gördüğümüzde dememiz lazım ki kardeşim Ramazan ayı geldi, Ramazan ayınız mübarek olsun. Söylememiz lazım. Peki niye? Allah Resulü niye bu kadar mutlu oluyor? Sahabeleri böyle müjdeliyor. Müslümanların birbirini tebrik etmesi ulema tarafından caiz görülmüş. Sebebi şudur değerli Müslümanlar. Bu ay hiçbir ayda olmayan güzelliklere sahip. Bu ay hiçbir ayda olmayan mükemmelliklere sahiptir. Kur'an-ı Kerim bu ayda inmiştir. Allah Teala bu aya koymuştur Kadir Gecesi'ni. O Kadir Gecesi ki hayrun min elfi şehr. Bin aydan daha hayırlıdır. Yani seksen üç yıldan aşağı yukarı daha hayırlı bir günden, daha hayırlı bir akşamdan bahsediyoruz. Allah Teala bu ayda göğün kapılarını açıyor. Bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki İzâ dehale Ramazan, Ramazan ayı girdiğinde futtihat ebvabul cennet. Bir, cennetin kapıları açılır. Başka bir rivayette futtihat ebvabus sema. Göğün kapıları açılır. İki, ve gullikat ebvabu cehenneme. Cehennemin kapıları kilitlenir, kapanır. Üç, ve sulsileti şeyatin. Şeytanlar zincire vurulur. Hiçbir ayda, hiçbir günde, hiçbir akşamda böyle bir güzellik yoktur. Allah bugüne, Allah bu aya has olarak böyle bir güzellik nasip etmiştir. Bu ayda edeceğimiz dua diğer aylara göre daha kıymetli. Bu ayda yapacağımız ameller diğer ayda yapacağımız amellere göre daha kıymetli. O zaman bizim müjdelenmemiz lazım. O zaman bizim mutlu olmamız lazım. O zaman Peygamber Efendimizin çocuk gibi sevinmesi, sahabelerini kutlamasını şimdi biz daha iyi anlıyoruz. Çünkü bu ayda insan yapmış olduğu her bir amele kat be kat ecir alıyor. Bakın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bu ayla alakalı men sâme ramadâne imanen ve ihtisaben gufire lehu mâ tekaddeme min zenbihi. Subhanallah. Kim Ramazan ayında Allah'a inanmış bir şekilde ve ecrini sırf Allah'tan bekleyerek, karşılığını sadece Allah'tan bekleyerek oruç tutarsa onun geçmiş günahları affolunur. Şöyle bir düşünün. Hele ki yaşı büyük olan insanlar beni daha iyi anlayacaktır. kırk sene, elli sene içinde günahların da olduğu yıllar geçirmişiz. Bir Ramazan'la, belki de bir Ramazan'la tuttuğumuz böyle oruçlarla Allah bizi ne yapacak? Geçmiş günahlarımızı belki affedecek. Yine mesela bu ayda teravih namazı vardır. Hiçbir ayda yok. Sadece bu ay içinde Allah ne yapmış? Bize böyle bir namazı bahşetmiş, lütfetmiş. Allah Resulü ne buyuruyor? Men kâme ramadâne imanen ve ihtisaben. Kim Ramazan ayının namazını, yani teravih namazını İman, iman etmiş bir şekilde ve ecrini Allah'tan bekleyerek. Yine aynı iki şart. İman ve ihtisap. Yani karşılığını insanlardan beklemeden sırf Allah için yapılırsa, ihlaslı yapılırsa gufire lehu ma taqaddeme min zenbihi, aynı şekilde onda ne yapılır? Geçmiş günahları affolunur. İnsanın belki de diyelim ki gözüne çok ağır gelen bir namaz. Çünkü iftardan sonra vücut böyle bir ağırlaşıyor. Yerimizden kıpırdayasımız gelmiyor. Ama eğer bu otuz günde şaşırmadan ilk gündeki gibi istikamet üzere otuz gün kalkıp da e, rahatımızı, yatağımızı, yemeğimizi bırakıp da eğer teravihlere çıkarsak Allah için ve inanmış bir şekilde ecrini ondan bekleyerek bu namazı eda edersek inşallah Peygamberimizin müjdesidir. Bütün geçmiş günahlar affolunacaktır. İnsan bunu düşününce değerli Müslümanlar buradan anlıyor ki bu çok karlı bir ticaret. Bu çok kıymetli bir ticaret. Düşünün bir mağaza indirim yapıyor. Fiyatları aşağı düşürmüş. İnsanlar kapışıyor değil mi? Hatta bazen böyle videolar gündeme düşüyor. Hepimiz şahit oluyoruz. Maalesef şunları da görüyoruz. İnsanlar birbirlerini sırf indirim için. Yani herhangi bir ürün diyelim ki mesela bir telefon yani üç beş kuruş daha ucuz olduğu için millet birbirini eziyor. Millet birbirinin üstüne çıkıyor. Niye? Bir tane dünyalık herhangi bir eşyayı satın alabilmek için. Yani üç beş sene kullanacağı bir eşyayı satın alabilmek için birbirlerini dövenler, üst üste zıplayanlar değil mi? İnsanlar böyle yapıyorlar yani. Ramazan ayı gelmiş. Asıl indirimin en güzeli burada. Bu ayda yapacağımız her bir amel diğer aydakilere göre kat be kat daha fazla. Ayşe annemiz buyuruyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu ayda yaptığı kadar hiçbir ayda amel işlemezdi. En çok bu ayda çalışırdı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Gecesi de, gündüzü de, sabahı da, akşamı da sürekli olarak yani. Sürekli olarak çalışır ve uğraşırdı. O zaman değerli kardeşlerim gelin biz de insanların dünyalıklar için yarıştığı kadar ondan daha da fazlası şeklinde Peygamberimizi örnek alarak ne yapalım? Bu ayda elimizden geldiği kadarıyla takatimizi aşalım, sınırlarımızı zorlayalım. Elimizdeki telefonları, diyelim ki boş yapmış olduğumuz işleri, dilimizdeki yanlışlıkları temizleyelim, bir kenara koyalım ve diyelim ki bu ayda elimizden geldiği kadarıyla Allah kendimizi affettirmeye çalışalım. Allah Teala bizleri hem bu Ramazan'a hem de bundan sonraki Ramazanlara hayırlısıyla ulaştırsın ve bizleri Ramazan ayından çıkarken girdiğimizden daha iyi bir halle çıkmayı nasip etsin. Bize bunu kolaylaştırsın inşallah. İnşallah bu derslere devam edeceğiz. Allah Teala bu dersleri anlayıp amel etmeyi başta günahkar nefsime, sonra siz değerli dinleyicilere nasip eylesin. Ve ahir davan elhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.